Herkese iyi ve sağlıklı günler diliyorum. Ben Doktor Ömer Akçal.
Ben diyetisyen Ceren Kaplan. Bu gıda alerjileri ya da intoleranslarını nasıl anlıyoruz?
Evet, şimdi bunun için kesinlikle zaten bir hekim gözetiminde olması gerekiyor, değerlendirilmesi gerekiyor ve bununla beraber tabii ki bir takım tanısal testlere de ihtiyacımız oluyor. Besin alerjisi dediğimiz şey aslında besin içerisindeki alerjen gıdanın vücudumuz tarafından vermiş olduğu immün sistem tarafından, bağışıklık sistemi tarafından verilmiş olan semptomlar zinciri. Bu basit bir kurdeşen, kaşıntı, kızarıklık, şişlikle başlayıp öksürük, nefes darlığı, tansiyon düşmesi, bilinç kaybına neden olacak şekilde böyle hafiften ağır tabloya kadar geniş bir yelpaze. Ancak gıda intoleransı daha çok sindirim sistemiyle ilişkili. Laktoz intoleransından bahsettik, gluten enteropatisinden bahsettik. Daha çok erken yaş grubunda biraz daha gıda reddiyle başlayıp kusmayla, reflüyle çok karışıyor. Daha sonra karın ağrıları, ishallerle gidiyor ve yine böyle dispepsi dediğimiz hazımsızlıkla ortaya çıkabiliyor. Özellikle de laktoz intoleransı bunun en güzel örneği. Biraz daha e, semptomlar farklı. Tabii ki dediğim gibi branşlar da farklı, diyetler birbirinden tamamen farklı. Bunu da zaten üzerinden geçtik.